Selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Lucky Block Sky Wars oynuyoruz ve bugün bayağı bir silah falan silah bloğu buldum şu an. Şu blokları alalım. Şöyle alabilirsem. Şöyle alayım. He. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün yine Lucky Block. Oy. Ne oldu lan direkt hataya? Lan sen niye düştün? Çok kötü başladı. Çok kötü başladı. Şimdi yandım ben. Ben şimdi nane yedim. O yüzden adının e- Kırmızı abiler bana gelmeyin lütfen. Her şey ben biraz bir silah bloğu açalım. Güzel bir silah gelir inşallah. Oo, videonun başında direkt adalet kılıcı. Adalet dağıtıyorum bu dünyaya. Adalet. Her neyse. Ee, bir tane daha silah bloğu açalım. Silah şu an bana çok lazım. Bana tamam ok. Birazcık adamları vurmaya deneyeceğim. Ee, nerede adam var? Adam var mı? Şöyle. Bakın şurada bir... Yok o şeydeymiş ya. Mağaradaymış. Tamam okey. Bakın şurada bir adam var. Sen bir dışarı çık. Bir deneyeceğim atmayı. Tutmadı. Dur şunu o zaman yere atalım. Tekrar gelsin. Okumuz da var. Tamam okey. Şimdi bir tane daha silah bloğu kırmak istiyorum. Oo. Oo Allah. Ne oldu lan? Az önce bir şey çıktı her neyse. Bir tane daha açalım. Ee, adalet kılıcı da açacağım. Adalet gelsin. Oo ne geldi bana, ne geldi? Ne geldi? Bana bir şey geldi de. Abi bana şu an zırh lazım. Zırh bloğu. He, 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 he. Evet işte bu. Zırh bloğu bu. Zırh bloğu. Zırh bloğu. Abi bana... Ana orada adam var. Lan lan lan. Lan, lan şey aşağı düştü sandım. Ölümü kovaladı. Seni düşman sandım. Ha bak şurada. <clears throat> Oğlum hadi saldıralım. İlk defa saldırıyorum arkadaşlar. Senin bir yapıcın için. Öldürdün işte bana da. Beni niye buraya kapattın? Beni buraya kapatmanın ne anlamı vardı? Oo şunları alalım. Alalım bakalım. Alamıyorum. Envanterime sığmıyor. Şurada zırh blokları var. Hazır varken açalım. Tamam güzel. Okey. Şunu giyelim hemen. Ee, bir tane daha açalım. Burada hazır var. Tamam çok güzel. Zırhımız da var. Silahımız da var. Çok... Aa elime geldi direkt. Alamadım. Ay full demir çıkıyor. Aa, bende zıplama özelliği mi var? Aa pantolon da çıktı. Tamam. Tamam bana artık zırh lazım değil. Allah! Birisi bana vuruyor. Zehirlendim. <coughs> Ya oğlum sen buraya niye blok koyuyorsun? Düşeceğim diye korkuyorum. Kendi adama gitmek istiyorum. Aa, ben zıplayabiliyorum. Oo, bayağı yüksek zıplayabiliyorum. Herhalde bana özel güç geldi, ne bileyim. Ve bende ender kılıcı var. Evet, ender kılıç. Oo, bu yok. Sen, sen benim takımdan mısın? Ha, evet, benim takımdanmış. Pervane bunu açalım biraz arkadaşlar. Ne çıkacak merak ediyorum. Ee, açtık. Duvar. Ee, duvarı biliyorum. Duvar arkadaşlar şöyle bir şey. Böyle bunu. Hadi şöyle adayı tamamen böyle duvarla kaplayayım ki adamlar gelemesin, uğraşsın biraz böyle. Hazır iyi oldu yani, bana bu faydalı bana. Bana. Şöyle duvarla kaplayalım. Evet, güzel güzel. Artık buraya adamlar gelemez. Burası artık Gökoş adasıdır. Şu an kanalım ismi Gökoş. Gelecekte izleyenler şu an kanalın belki ismi farklıdır, bilmiyorum. Hadi bir elmas gelsin. Dondum! Olamaz! Yine aynısı geldi bu arada. Bunu bırak. Ben, ben biraz zırh istiyorum. Dur. Şöyle bir envanter düzenlemesi yapalım. Şunu demir kılıcı bırak. Şunu bırak. O altın elmalar burada dursun. Ben bunları yerim. Tamam. Veya silah lazım bana. Ya şöyle güzel bir silah istiyorum. Öyle bir tane ok var. Abi o kadar güzel bir yay ki böyle yay. Haydi bilmiyorum. Ben de ondan daha güzeli var. Dursun mu lan bu? Yok, durmasın. İstemiyorum ben bunu. Adalet kılıcı niye benim envanterimde değil? Ha, şöyle elimde olsun ya. Hemen şunu da kıralım bakalım ne çıkacak. Yine adalet kılıcı. Koy şunu şuraya. Ya arkadaşım ben adalet kılıcı değil. Ben güzel bir silah istiyorum. Adalet kılıcı da kıracağım. Adalet gelsin, güzel silah gelsin. Hadi bakalım. Oo, işte bu. Arkadaşlar işte bu. Bahsettiğim şey bu. Evet. Oo, mermisini de doldu. Arkadaşlar işte bahsettiğim silah buydu. Bakın elimde nasıl duruyor gösterebilirsem. Bakın. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın elimde çok güzel. İşte bir tane arbalet işte. Arbalet, arbalete benziyor ama çok güzel. İşte bahsettiğim yani. Adalet kılıcı adalet getirir. İşte bu. Niye ıslık çaldım bilmiyorum ama. Abi arkadaşlar bu çok güçlü. Çok teşekkür ederim adalet kılıcı. Bir daha adalet kılıcını açacağım. Yay yok. Sadece okunu alayım. Bana yay lazım değil. Arkadaşlar bayağı iyi. Biraz zırh bloklarım biraz bana biraz zırh gelsin. Hep aynısı geliyor. Ne geldi? Ya ama hep aynısı geliyor. Hep demir geliyor. İşte bu. İşte bu. Şunu işte şuna. Ay giyemedim. Hemen giyelim. Yavaş yavaş güçleniyoruz ama ben de sanırım şey bitti. Bu ne? Su topu. Arkadaşlar geçen bölümde su topu beni dondurmuştu. Donduruyor mu anlamadım ama.
Yani şu an bana lazım değil. Kullanmayı bilmiyorum yani. Şunu koy, şunu koy. Lan ad, bu şunu koyma. Bu ne? White fur blokları koy. E, al, şu ender kılıcı seviyorum. Geri envanterime gel şöyle. Tamam, envanterim şu an iyi. Ee, bana biraz silah istiyorum. Anda Ender Pearl. Ender Pearl lazım olabilir. Kaçarız maçarız. Tamam, bu envanterimde dursun. Hmm, bana ne lazım değil, şu lazım değil, şu lazım değil. Birazcık şey alalım. Birazcık silah blok alalım. Bu arada şu an hiç ölmedim. Çok iyi, çok güzel. İşte bu. İşte bu, işte bu. Burada kullanacağım ben. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Işınlan, ışınlan. Hayır, yere attım. Yere ışınlama istemiyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ejderha yürü git. Adam ejderha olmuş. Oyuna ejderha olma var. Höst git buradan. Ateş ederim sana. Al bakayım. Ya bana niye vuruyorsun? Yürü git buradan. Hayır. Püh sana püh. Evet arkadaşlar, öldük. Oyunda ejderha olma var bu arada, böyle etkinlik bloğunu kırdığınızda e, otuz saniye on beş saniye falan boyunca e, ejderha olabiliyorsunuz. Hani şimdi sandıklarımızı açalım bakalım. Tamam. Etkinlik bloğu açacağım lan bundan sonra hep. Ejderha ol istiyorum. Oyunda bir keresinde ejderha olmuştum. Ejderha olmak çok güzel. Ejderha olunca adam öldürmek daha kolay oluyor arkadaşlar. Benim takımımda herhalde adam yok. Tek başımayım. Aileden ekim, ben yine tekim. Aga be. Her neyse. Diğer silah bloğunu açıyorum. Hadi az önceki yay çıksın. İyi, iyi. Zehirli. Zehirli adamı. Zehirli hançer çıktı. Tamam, bir dakika kıralım bakalım. Yay ve ok yine çıktı. Yay ve oku hiç kullanmıyorum maalesef ki. Yani kullanamıyorum. Beceremiyorum. Hemen şunu da kıralım. Olta tamam, P V P'de kullanırız. Sıkıntı yok. Ne çıktı yine mi olta Allah'ım. Hızlıca açacağım. O yay çıktı yine. İşte bu şeker. Yanıyorum olamaz. Her neyse her neyse. Bir oltayı koy. Bir yayı koy. Şunu koy. Bu var zaten. Bunu başa koy. Şu şekeri şuraya koy. Eee, şunu şuraya koy. Şöyle şöyle görsün. Evet, burası boş olsun. Etkinlik bloğu. Ee, evet. Şimdi. Hani ejderha olayım. Ejderha. Hızla e, e, izleyici. Bir seferde mi? Aa evet. Bir seferde üç blok koyabilirim arkadaşlar. Bir tane koydum ya. Ama yukarıda blok olduğundan dolayı şöyle kapatmayayım. Her neyse. Anladınız mı anladınız mı bilmiyorum. Pervan. Aa da iki tane yanlışlıkla ikisini de koydum.
Aa kova, su su su. Ben bunu kullanacağım şimdi. Çok iyi. Ay lan yay. Lan yanlışlıkla yay attım tövbe. Bu su topu yeni bir su topu. Ben su topu kullanmayı bilmiyorum. Arkadaşlar benim bir taktiğim var bu oyunda. Allah Ekber! Lan niye bana her zaman bana yazık değil mi? Lan saldırmayın bana. Lan yazık değil mi bana? Bak adam şurada havada uçuyor. Lan sen hacker mısın lan? Üç. Üçü de gitti. Ya bana yazık değil mi ya? Herkes bana saldırıyor. <laughs> Öf. Oraya etkinlik bloklarını koymalıyım. Heh. Burada daracık bir alanda sıkıştım. Birazcık altın elma yiyeyim ya. Bir tane altın eltin. Ha eltin eltin. Şöyle. Ben burada yokum. Buraya gelmeyin, ben burada yokum. Alo. Ha, canım dostu şöyle ya. Tamam. Ama bu sefer karanlık oldu ya. Hemen şalayım aşağı. O video on dakika olmuş olamaz. Sonra ölene kadar ben de zaten e, bayağı süre. Ama şu an bir, birkaç tane açmak istiyorum. Pardon pardon burası değil. Şurayı açacağım. Şuradan gelsin silah bloğu. Ya yanlışlıkla az önce suyu koydum. Çok güzel tatlı bacaktım ama ne geldi, altın kılıç. Savaşacağım lan. Hayır, başka bir yere ışınlanacağım. Hayır. Niye ışınlandım? Allah'ım bu kaçıncı adam? Yedinci. Nereye ışınlandıysam artık ben. Videoyu bir durdurayım ya. Arkadaşlar şu an ilk defa saldırmayı deneyeceğim bir kişine. Bakın şurada bir adam var. Ona bir ok atmaya çalışayım. Aa! Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu arada bilerek aşağı atlamadım. Adama vurayım böyle yaklaşayım derken tek blok üstündeymişim. Aşağı boyladım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu like atmayı unutmayın. Şansa denk yani videoda sonunda öldüm. Her neyse arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Video çok uzun.